Hayallerin önünde bir sene ya da 2 sene hiçbir şey değil. Öyle bir şey olursa asla hukukta yapamazsınız. Ezber, sonra test, yanlışını doğrunu yap, ekstra bilgini yaz, yoluna devam et.
Kötü geçti olabilir ama herkesin kötü geçmiş olabilir.
Daha detaylı soracaklar. Kapsamlı ve detaylı çalışmak zorundasınız.
Of ne olacak işte, millete ne diyeceğim, akrabalar ne diyecek, dedem meden, bunların hepsini çok düşünüyorsunuz.
Ben Milli Eğitim Bakanı olmayı düşünüyorum.
Arkadaşlar herkese merhaba.
<laughs> Merhaba.
Bugün yanımda hiç şaşırmadığınız bir konuğum var, Beyza. Bugün sizlerle birlikte başlıktan da gördüğünüz üzere bugün kardeşimin hukuku nasıl kazandığını, nasıl bir süreç izlediğini size kısa kısa sorular eşliğinde anlatacağız hepsini. Benim sorularıma geçmeden önce kardeşim bir öncelikle bir hani tanıtsın, bir genel hatlarıyla bir anlatsın. Sonrasında sorularla birlikte destekleyelim onu. Sizdeyiz.
Bugün aslında diğerleri gibi böyle hani gülmeli bir video çekmediğimiz için aslında ikimiz de biraz tuhaf hissediyoruz ama yine biz arada güleriz gibime <laughs> geliyor.
Arkadaşlar böyle bir içerik normalde kanalımızda yer almayacaktı. Fakat sizden gelen sorular dahilinde Beyza bir videosunda hani hukuk okuduğundan bahsetmişti. Orada demiştiniz ki nasıl kazandın falan filan, o tarz sorular gelmişti ama 3 kişi falan sormuş.
Şu an sınav dönemi olduğu için de biraz normalde hani bir ay sonra sınava girecekler hani Haziran'da. O yüzden benim de aklıma geldi aslında hani yardımcı olunabilir. Çünkü biz de sınavı kazanacağımız zaman böyle videoları izliyorduk. Hani insanlar nasıl çalışmış, ne yöntemler kullanmış hani. O yüzden ben merak ettiğim için belki merak edenler olur diye çekmek istedim.
Bir de sınav psikolojisi ya, insan böyle tutunacak dal arıyor böyle.
Aynen öyle.
Yaşantılardan da illa insanlar hani beslenir diye düşündük ve böyle bir video çekmek istedik. Yani bence sen şu an genel hatlarıyla bir anlat, sonra sorularla destekleriz zaten.
Tamam. Evet arkadaşlar, ben 21 yaşındayım. 19 Mayıs Üniversitesi'ne bağlı Ali Fuat Başgil Hukuk Fakültesi'ne gidiyorum. 3. sınıfa gidiyorum. Seneye inşallah son. Çarşamba'da bu arada fakültem. Normalde 19 Mayıs Üniversitesi Samsun'da olmasına rağmen bizim fakültemizi ayrıca Çarşamba'ya koydular. Çok fena, çok zor durumlardayız. <laughs> Yani önemli olan tabii ki de nasıl kazandım. Hani size söyleyebileceğim, sizi de böyle motive edecek şeyler var mı? Yani sizin de tutunacak dal inşallah bu videodan bulursanız benim tek temennim o. Hani bunu videonun da amacı o. İnşallah şimdi detaylara girdiğimizde inşallah herkes kendine alacak bir şey bulur bu videoda.
İlk soruyla başlıyorum. 12. sınıfta tercih yaptın ama gitmedin. Mezuna kaldın.
Evet.
Yani iyi ki mezuna kaldın diyor musun?
Evet, kesinlikle diyorum. Şimdi 12. sınıfta da kaç puan aldıklarımdan bahsedeyim. Neden tercih yapmadığımdan. YGS zamanında bizde YGS, LYS vardı şu an tyt ve AYT'nin karşılığı olan. Benim ilk sınavda yani YGS'de sıralamam 150 bin küsürlerdeydi. Ondan sonra ben bunu LYS'de 60 bine çektim. İlk senemde ben PDR istiyordum. PDR'de 60 binden daha öncelerini alıyordu. Ama hani bir sürü özel okulda alıyordu benim puanımı ama ben özele gitmek istemediğim için Bir sene daha denemek istedim. Ve iyi ki de denemişim. Şu anda söyleyebiliyorum şu anki konumumdan. Hayallerin önünde bir sene ya da iki sene hiçbir şey değil kesinlikle. Çünkü beğenmediğiniz bir bölümü okuduktan sonra düşünün, 4 sene beğenmediğiniz bir bölümü okuyorsunuz ilk sene gidebilmek için. Orası sizin olmadığınızı anlıyorsunuz. Ne olacak 4 sene sonra? Bütün bilgilerinizi unuttunuz. Tekrar üniversite sınavına da giremezsiniz. Hani KPSS'de orayı istemediğiniz için girseniz de mutlu bir iş hayatınız olmaz. O yüzden hani mezuna kalmaktan, insanların o söyledikleri şeylerden çekinmeyin. Çünkü aynen.
Yani ben de mezuna kaldım. Hani böyle ilk o sene sizi böyle çok kötü bir psikoloji bekliyor. Hani böyle of ne olacak işte millete ne diyeceğim, akrabalar ne diyecek, dedem meden, bunların hepsini çok düşünüyorsunuz.
Allah ninem ya.
Ama sonrasında üniversiteyi kazanıp hani istediğiniz yere tuttuğun zaman bu sefer hadi sorun sorun demenizi bekliyorsun insanlardan böyle. Ne oldu? Kazandım işte. Hani bir sene dırdır ettiniz. Ben yine de yaptığımı yaptım diyeceksiniz. O yüzden mezuna kalmaktan, yani beğenmediyseniz eğer puanınızı bence kesinlikle mezuna kalabilirsiniz yani.
Ki emin olun ki kazanana kadar yanınızda hiç kimse yokken bile kazandıktan sonra akrabanız olmayan bir insan bile akrabanız olabiliyor. Yani <laughs> bilmediğiniz amcalarınız, dayılarınız ya da teyzeleriniz, halalarınız çıkabiliyor. Gerçekten her zaman bu böyle. Benim çok olmuştu. Hani böyle milleti takıp test kitaplarımın arasındaki döktüğüm gözyaşları ben biliyorum. Hani diliniz kopa da söylemeseydiniz yani, anladın mı? O anki psikoloji zaten zor. Onlar da eklenince anılarım depreşti, sıradaki soruya geçelim. <laughs> Ben size mezuna kalın dedim çünkü bunun da ben yararını gördüğüm için. Şimdi mezunda çektiğim sıralamayı söyleyeyim size. Ben ilk sınavda yine YGS, LYS vardı bizde. Orada 90 bin küsürdeydim ilk sınavımda. İkinci sınavımda da 16 bine girdim. O günü asla unutamıyorum. Abimle beraber İstanbul'da kuzenlerimizin evindeydik. Bir akşam böyle telefonum çalıyor. İşte sınavları açıklandı falan. Bütün kuzenlerimizin ama sınavı açıklanacak. Yani aynı evdeyiz falan. Şimdi sayfa açıldı. Ya ben böyle hani neredeki sıralama bana uyduğunu biliyorum. Oraya elimi kapattım. Şimdi bakamıyorum ama tuttum ama bakamıyorum. Abim de yanımda. Ondan sonra böyle
Bir de hani 90 binde ya insan diyor ki hani acaba, bir de çok fazla böyle şey var, hane var ya. Lan diyorum 16 mı 160 mı bu, anlamadım. Beyza Allah belanı, bu kaç hane diyor.
ya böyle sıfır şey yapıyorum. Hani böyle parmağımı çektikçe diyorum Allah'ım burada çok var. Kesin kaydırdım, beni geriye attı. Kesin ben 160'a gittim falan filan. Bir baktık anam burada sıfır eksik, biz 16. 16 <laughs> mı Allah? Bu böyle seni Allah cezanı vermesin. Puh Allah. Akrabalarım arıyor. Tıpı kazanmışsın kızım, hayırlı olsun. <laughs> Yani çok fena bir şeydi. Gördünüz mü? Kazandım ya. Oo, akrabalarım aradı. Tıp için beni tebrik <laughs> ettiler falan. Öyle yani, unutulmaz.
Tıp derken?
Evet gerçekten. Beni arayan Mustafa Avşar.
Kimdi? Ha, doğru doğru.
Evet ağladım da sonunda güldüm de ama gerçekten dediğim gibi hayallerinizin önünde bir sene iki sene hiç sıkıntı olacak bir şey değil. Senin istediğin olsun. Çünkü ömrün boyunca istediğin bir mesleği yapmaktansa hani istemediğin zorla zorla bir yere de gitmek bana göre değil açıkçası.
Ama şöyle de bir şey var bence. Bence yani eğer çalışacağınıza güveniyorsanız yani mezuna kalın.
Kesinlikle öyle de bir detay var. Aynen öyle.
Aynen, yoksa çalışmayacaksanız bence hiç yalandan şey yapmayın.
Tamam.
Şimdi ikinci soruya geçiyorum. Dershaneye gittin mi? Nasıl çalıştın?
Evet, mezun zamanımda dershaneye gittim. Kendim araştırdım, buldum. Hatta arkadaşımla beraber böyle gezdik, dershanelerle konuştuk. Çok iyi hocalara, çok iyi arkadaşlara denk geldim. En iyi sınıftaydım ve çalışmayı da bilen, eğlenmeyi de bilen bir tayfaya denk geldim. Hani mezuna kaldım ve çok güzel arkadaşlar ve öğretmenler de edindiğim için ayrıyetten iyi ki kalmışım diyebildim. Hiçbir zaman uf saat 7 hadi dershaneye gidiyorum keşke gitmesem demedim. O yüzden dershane seçimi de çok önemli. Sabahtan hani ikindiye kadar falan dershaneye gidiyorduk, öğlene ya da ikindiye kadar. Akşam da kendim çalışıyordum. O şekilde düzenimi oturtturup sonucunu güzel aldım yani.
Yani çok çalışıyor muydun peki yoksa düzenli mi çalışmaya karar verdin?
Ya ben gerçekten düzenli çalışıyordum. Nasıl söyleyeyim size? Eğer gerçekten o gün çalışamadıysam, yani gerçekten o gün modunuz olmadı mesela. Sonuçta mezunsun, her gün çalışmak zorunda olduğunu biliyorsun. O gün çalışmak istemesen bile kitap okuyordum. Gerçekten şey yapıyordum. En azından diyordum bugün ders çalışmadım ama kitap okuyayım, paragrafım gelişsin diyordum mesela. Öyle kaçamaklar yaptığımı bile güzel şekilde değerlendirmeye çalışıyordum.
Sizin şöyle bir şansınız var. Birinci dönem şeyleri sadece sizde geçerli olacak. Değil mi konuları sadece?
Evet, aynen bu virüs nedeniyle biz de öyle duyduk yani araştırdığımız kadarıyla.
O yüzden daha az konunuz var.
Hem süreniz uzadı hem konularınız azaldı. O yüzden hani bu sizin için lehinize döndürebileceğiniz bir süreç olabilir. İnşallah da lehinize olur yani.
İnşallah gerçekten hedeflerinize ulaşırsınız. Ulaşırsınız.
<laughs> İnşallah.
Anlarım devletti. Üçüncü soruya geçiyoruz. Üçüncü soru ama biz içerisinde bir sürü sorular da hani aklımıza geldikçe ekliyoruz tabii.
Aynen.
Nasıl çalıştığın, önerebileceğin taktikler var mı?
Şimdi arkadaşlar ben gerçekten düzenli çalışıyordum. Hani abim zekiydi, ben zeki olmayıp çalışkan. <laughs> Yani nasıl söyleyeyim? Hani zekiliğim abime göre daha az mıydı diyeyim. Bu nasıl söyleyeyim? <laughs> Yani şey gibi, ben düzenli çalışarak onları oturtup hiç unutmayan bir insandım. Hani bu yüzden mesela edebiyatım falan da iyiydi. Şimdi ben size şöyle söyleyeyim. Ben LYS'de mesela 50-56 soru vardı bizde edebiyattan. Ben 50 edebiyat yaptım. Matematikte 50 soruydu. 34-35'te matematik yaptım. Ama beni kesinlikle 16.000'e çektirecek şey edebiyattı.
Ama Beyza'nın girdiği sene edebiyatın şeyi de katsayısı da çok iyiydi.
Çok fazlaydı.
O da çok etken oldu.
Aynen öyle. Ya benim bir arkadaşım mesela 45 matematik yapmıştı. Ben 35 matematik yaptım. Ama benden çok daha az edebiyat yaptığı için ben onu ikiye katladım. Yani kesinlikle bizde ayırt edici şey edebiyattı.
Sizde bir gün arayla mı oluyor yoksa birkaç saat arayla mı oluyordu sınavları TYT, AYT?
Ya bir tane bilgilendirme dinledim. Bir gün içinde iki oturum yapılacak diyor. Bir tanesinde de cumartesi pazar yapılacak diyor mesela. Yine de peş peşe ya da saatler var aralarında.
Ya çünkü şu an hani pandemi olayından dolayı hani tam süreci bilmiyoruz açıkçası. Hani sürekli değiştiği için.
Evet.
Şöyle yorabilirsiniz kendinize. Hani ilk TYT sınavınıza, ilk TYT'ydi değil mi? İlk TYT sınavına girdiniz. Kötü mü geçti? Bu önemli değil sizin için. Kötüye yormayın. Of olmadı işte o zaman diğer sınavda kötü geçecek gibi düşünmeyin. Bunu geçtiniz. Hani kötü geçti olabilir. Ama herkesin kötü geçmiş olabilir. O yüzden diğer sınava odaklanıp hiç moralinizi bozmadan bence onu da yapabilirsiniz yani.
Evet. Ya bizde şey vardı. Biz şu Mart'ta giriyorduk YGS'ye. Onun sınav sonucu açıklanıyordu mesela. Hani kaç ay var daha önünde. Sen ondan düşük aldığını duyunca o aylarına da sürekli mesela hani toparlansan da aklına geliyor. Ha düşük aldım, nasıl çekeceğim, nasıl çekeceğim falandı.
Evet.
Yani şu an önce olmamasının güzel yanını böyle görebiliyorum ben.
Bence böylesi daha bir güzel ama hani konular ne kadar birikiyor falan o olayları hiç bilmiyorum sonuçta.
Evet. Sürekli değişiyor. Geçen sene baktım bu sisteme. Çok farklı biri anlattı bayan. Şimdi başka birini dinledim. O çok farklı anlatıyor. Hani galiba ben Milli Eğitim Bakanı olmayı düşünüyorum. <laughs> Ha, gerçekten çoluk çocuğumuz ziyan olacak. Bilmiyorum yani. Benim bölümümden bakan olunabiliyor. Dün düşündüm bu konuyu. Milli Eğitim Bakanı olabilirim. <laughs> Olmamı isteyenler aşağıya yorum bırakabilir. <laughs> Bir de önerebileceğim tarz, yani ben ders çalışma şeklimi anlatayım size. LYS zamanında kesinlikle hani edebiyata çok önem verdiğim için edebiyattan size örnekler vereyim. Böyle sevdiğim sert kapaklı defterler aldım. Ondan sonra renkli kalemlerim. Kesinlikle böyle başlıklar falan hepsi göz alıcı ve büyük büyüktü benim için. Yani her bir sayfaya baktığımda önemli şeylerin renklilerle görebiliyordum. Hani o sayfanın içinde kaybolmuyordum. Bu sayfaya girince önemli olan şeyler benim gözüme çarpmalı, ben öbürüne geçmeliydim modelindeydim. Çünkü çok fazla konu var. Her deftere sayfasına ulaşamazsın. Orada önemliler kalmalıydı. Ondan sonra ben yazarak çalışabilen bir insandım. Bazıları okuyarak, bazıları dinleyerek yapıyor.
Ama senin bölümün TM olduğu için illa hani bir şeyden sonra unutulacağı için mecbur yazmak zorundasın.
Aynen. Yazıyordum ve benim artım şu yöndeydi. Mesela Ömer Seyfettin'in bir sürü eseri vardı. Ben kesinlikle bir hikaye bulmak zorundaydım. Ben her adama karşı bir hikaye uydururdum eserlerine karşı. Ve gerçekten de komik hikayeler çıkardı. Yani Ben ders çalışırken eğlenebiliyordum. O yüzden de hani dersi eğleniyorsun, seviyorsun, sonucu da güzel oluyor da bağlıyordum.
Yani o kadar edebi eser size yük gibi gözükse de onu hikayeleştirerek bence hani güzelleştirebilirsiniz.
Aynen. Evet, bir de ekstra güzel bir şey. Ben defterime bir insanı yazdıysam bilgilerini arka sayfalarını biraz daha boşluk bırakıyordum. Çünkü test çözdüğüm zaman o adamla ilgili bilmediğim bir özelliği, bir eseri ya da eserindeki bir karakterin adını bile görsem testte onu gider hemen defterimde altına yazardım. Yani o defterinizi bilgiye açık bırakın. Çünkü şu an size konular azaldığı için size soracak konuları daha detaylı soracaklar. O yüzden kapsamlı ve detaylı çalışmak zorundasınız.
Aynen.
Yani ben mesela bir kitabını okumuyordum o adamın ama testte çıkıyordu karşıma. Hani bu kitap var ve bunun karakterleri bu diyordu. Hemen gidiyordum defterime yazıyordum. Hemen gidiyordum yazıyordum. Bu şekilde yeniliklere açık ola ola o adam hakkında her şey, yani bilmemeniz gereken şeyi bile biliyordunuz. Bu sizin her zaman artınız oluyordu. Çünkü sistem böyle olunca her şeye açık olmamız lazım, hazır olmamız lazım. Bu şekilde yani önerebileceğim renkli kalemler yazmak, bilgilere açık olmak ve hikayeleştirmek bu şekilde.
Bence gayet okey. Ben bile etkilendim şu an.
<laughs>
Şimdi bir diğer sorumuz. Şu anki sistem hakkında ne düşünüyorsun?
Şimdi bu sistem hakkında
Aslında bunun cevabını biraz biraz verdin ama hani biraz daha bir yüzeysel olarak geç.
benim zamanımda şimdi 56 edebiyat oldu. Şimdi 24 tane edebiyat varmış. Yani kesinlikle ben kendi dönemimden daha memnundum. Bu kesinlikle bizim hikayelerimiz ve bizim şahsi fikirlerimiz. Yani biz nasıl yaptık, nasıl kazandık, yani nasıl böyle şöyle öyle konuşuyoruz.
Ya bir de hani belki de şu anda biz içinde olmadığımız için bu olayların bize belki de hani gözümüz korkuyor olabilir. Belki size daha kolaydır şu an bu. Biz sadece dışarıdan görülen bir göz olarak ve önceden yaşadıklarımızı size anlatarak kendilerinize bir şeyler bulmanız için böyle bir video çekiyoruz.
Evet.
Bu sistemin de şöyle bir güzel yanı var. Yani şu anda bu pandemi olaylarından yani ucu açık şu anda Temmuz'a mesela aktarıldı. Ve bu sizin için çalışmanız için ek bir süre. İkinci dönem konularından muafsınız. Mesela bir TM'ciler için Cumhuriyet dönemi vardı değil mi?
Dönemi vardı.
O mesela çok kapsamlı bir konuydu. Onu çalışmak yerine bu sefer birinci dönemdeki konularınızı daha detaylı çalışabileceksiniz. Yani daha az konunuz var aslında odaklanmanız gereken. Bu şu andaki salgında sizin için bence güzel bir olay. Şimdi son olarak da şöyle bir soru soracağım. Bölümden memnun musun? Yani hukuk bölümünden memnun musun? Önerir misin? Ya sonuçta sen aslında sınav sonucunu açıklamadan önce LYS'de bir PDR psikolojide düşünmüştün aslında.
Evet, kesinlikle.
Sonrasında hukuka döndün. Yani bu memnun musun hala böyle PDR psikoloji falan okusam da diyor musun?
Şimdi şu şekilde, ben gerçekten PDR psikoloji istiyordum çünkü seviyorum yani böyle. Ben rehberlik hocalarını çok sevdiğim için de istiyordum aslında. Çünkü kendilerine ait bir odaları vardı ve herkes onları seviyordu. Hani bir boş ders olsa da rehberlik hocasının yanına gitsek diyorduk. Yani ben kendi lisemdeyken öyle hissediyordum. O yüzden özeniyordum, rahat geliyordu. Hani oturarak ve insanlara sevgi vererek böyle bir para kazanma gibi geliyordu bana. Rahat geliyordu ve o zaman atamaları da vardı. Ondan sonra benim gireceğim sene mesela psikolojiye de kafam kayıyordu ama o zaman bir haber çıkmıştı. Her hastane bir tane psikolog alıyordu. Yani şey gibi bir şey okuyacaksın ama sonu olmazsa o da gittik, anladın mı? Hani hayalinizin peşinden gidiyorum ama hani sonunda da bir atama ya da bir KPSS ile öne açıksa ya da bende KPSS yok alımı varsa, yani gerçekten sonu varsa bir hayali de istemeliyiz aslında. O yüzden hani baktım ki sevdiğim bölümü de okusam sonu yok. Hani evde oturacağım. Hani istediğim bölümü okudum ama evdeyim demek istemedim. O yüzden iyi de puan gelince dedim ki bunu ziyan etmeyeyim. Hani
Ama içinde birazcık hukuk vardı senin, öyle değil mi?
hukuk vardı.
Hani hiç hukuk yoktu ama puanım iyi geldiği için hukuka gittim olayı yok yani.
Aynen ya, öyle bir şey olursa asla hukuk da yapamazsınız zaten. Ya,
Yani eğer içimde sadece psikoloji varsa tabii ki de psikolojiye gidin arkadaşlar.
aynen.
Hani puanım iyi geldi, hukuka gitmem lazım, hani ziyan olmasın puan gibi bir şey düşünmeyin sakın.
Ya psikoloji hakkında böyle bir haber gelince, içimde de biraz hukuk olunca, puanım da iyi gelince tabii hukuka kaymış oldum abimin demesinin özetiyle.
Şu an 3. sınıfsın mesela. Hala böyle memnun musun?
Şu an 3. sınıfım.
İyi ki hukuk okuyorum diyor musun?
Ya evet, çünkü içine girince aslında çok zor. Yani gerçekten çok fazla ana dersim var. Abim sınavlara bir hafta kala çalışırken ben bir, bir buçuk ayımı ölü şekilde geçirebiliyorum yani. Benim bir arkadaşım var, şey derdi, şey gibi rahmetli. Benim beynim derdi hukuk kazanmaya yetiyormuş ama okumaya yetmiyordu derdi. Hani gerçekten okuması ayrı, kazanması ayrı bir bölüm. Böyle derse gördüğünüz şeyi hayatta uygulayabilecek olmanız. Yani siz onu uygulayabileceksiniz. Yani bu çok güzel bir haz veriyor insana. Benim hedefim hakime olmak inşallah. Bizim okulumuz bitince hukuk okuyacaklara bilgi olsun. Bir sene zorunlu stajlar okul bittikten sonra. Milli Eğitim Bakanlığı da aklımda. <laughs> Ya, çarşambayı çok önermem ama hukuku öneririm.
Evet.
Yani gerçekten içinizde varsa güzel bir meslek. Yani her bölümü ayrı bir şeyler katıyor sana. Yani olgunlaştığını hissediyorsun o bölümde gerçekten. Gerçekten bir üniversite okuyorum. Yani <laughs> zor bir bölüm. <laughs>
Daha fazla eklemek istediğin bir şey var mı?
Yok, Allah hepinizin yar ve yardımcısı olsun.
Evet, inşallah arkadaşlar hepiniz istediğiniz yerlere gidersiniz. Hani
Hepinizin hakkında hayırlısı olur. Yani hayırlı yerlere olursunuz ve o mesleğinizde de inşallah mutlu olursunuz.
İnşallah arkadaşlar, yani bizim videomuz bu kadardı.
Yine ekstradan aklınıza gelen bir şey olursa, hani şunu da çek dediğiniz bir şey olursa bunu da yorum olarak veya bana Instagram'dan sorabilirsiniz. Daha fazla uzatmayalım arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu arada bizi abone olmayı da unutmayın. Yine bu tarz içerikler gelir. Diğer videolarımızı da göz atmak için kanalımıza bekliyoruz tabii ki. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.